Herkes bir yaşam seçer ve seçtiği yaşamın bedelini öder. Bir rızkıma, bir de huzuruma bereket ver Allah. Amin. Gece istediği kadar karanlık olsun. Sabır ışıktır. Harama gerek yok. Rabbim doğru zamanda doğru insanla karşılaştırsın. İnşallah. Uçmayı öğrenmeden göçmeye mecbur kalmış bir kuş gibi kalbimiz. Gülüyoruz falan ama içimiz yanıyor. Belki de ihtiyacımız olan tek şey değer verince değişmeyen insanlar. Kalbiyle dili bir olan insandan korkma. Seven insanın bahaneleri yoktur. Kaptanı usta olmayan gemiye her rüzgar kötüdür. Güleceksin. Hem düzeni bozmak için hem de seni üzeni bozmak için. Peki dersin bazen inandığın için değil, tükendiğin için. Unutma, doğru söz işine gelmeyenin zoruna gider. Önce insanlara güvenmeyi öğrendim. Sonra bunu bir daha yapmamam gerektiğini. Yanacak yeri kalmadığında gelen suyu neylesin yanan? İçi yanar da insanın dumanı tütmez.
Söylenemeyen her şey için neyse. Uçmak için kuş olmak gerekmiyor. Küçük sevinçler olsun yeter. İnsan her şeyi anlatamaz. Zaten kelimeler de her şeyi anlatmaya yetmez. Ve dövüşebilirim. Doğru bulduğum, haklı bulduğum, güzel bulduğum her şey için, herkes için, yaşım, başım buna engel değil. İçimde kıyametler kopsa da ben baharıyım yarınlarımın, çiçek açarım her kışın ardından. Ben gülüşüne öldüm, o ölüşüme güldü. Farklıydık işte. Kimse sen gibi olamaz değil. Ben kimseye sen olma fırsatı vermedim. Cesurun bakışı korkağın kılıcından keskindir. Beklersen sadece sana geleni alırsın. Ama eğer gidersen istediğin her şeyi. Seni hayallerine ulaştıracak en önemli şey cesaretindir. Söz insana, insan söylediği söze yakışmalı. Hayat kendini bulmakla ilgili değil, yaratmakla ilgilidir. Büyük şeyler, küçük şeylerin bir araya gelmesidir. Beden sakin olursa akıl daha iyi çalışır. Saadet peşinden koşma, o senin kendindedir. İnsanın en kötü yalanı kendisine karşı olandır. Zorlukların göbeğinde fırsatlar yatıyor.
Sevilmek istiyorsan önce sevmeyi bileceksin. Sevdiğin şeylerin sorumluluğunu almazsan onları kaybedersin. Erdemsiz bir yaşam erken bir ölümdür. Sorumlu olmak özgür olmaktır. Sorumluluğu başkasına vermek mahkum olmaktır. Umut cesaretin yarısıdır. Balın varsa sineğin bol olur. Bilgin öğrenebildiğin kadar değil, öğretebildiğin kadardır. Ağacın kalitesi özünden, insanın kalitesi sözünden belli olur. Hile oyunu kazandırsa da kaderi değiştirmez. Herkes aynı anda geceyi yaşar ama herkesin karanlığı farklıdır. İnsan birini gerçekten unutmak istiyorsa kendisine yaptığı kötülükleri hatırlamalı. Sırf kalp kırmamak, kendime yakışanı yapmak için cevap vermediğim herkes kendini haklı zannetti. İnsan servet ya da bilgisiyle değil, tavır ve davranışlarıyla asil olur. Her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir. Bazen sevginin tohumu olsa diyorum. Olsa da eksem sevmeyi bilmeyen yüreklere.
Karşılıklı olmayan hiçbir his iki kişiyi bir arada tutmaya yetmez. Ne güven, ne sevgi, ne de aşk. Olmadığı zamanlarda bile birine sadık kalmak her yüreğin harcı değildir. Dürüstlük size fazla arkadaşlık kazandırmaz. Fakat her zaman iyi dostlar kazandırır. Vefalı insan birçok zararınızı görse de bir iyiliğinizi unutmaz. Nankör insan bir tek zararınızı görse bütün iyiliklerinizi unutur. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık verecektir. Çok şükür Rabbime. Başınıza gelen her kötü olayın içinde hayırlar olduğunu göreceksiniz. Sabredin. İnsanlar kaderleri yüzünden değil, seçimleri yüzünden mutsuz olurlar. Ben Ömer Hançeri. Sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Yüreğinizden sevgi, saygı, merhamet, hoşgörü hiç eksik olmasın inşallah. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Parolamız neydi? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Unutmayalım canlar. Selametle inşallah. Abone olmayı unutmayın.